Herkese selam. Bir süredir bir kermes hazırlığı içerisindeyim. Sizlere yaptığım şeyleri göstermek istedim. Hepsi bu pofuduk güzel yünlerle yapıldı. Ürünleri tek tek göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz küpe çiçekli kolyeyi daha önce YouTube kanalımda yapmıştım. Bunlar plastik taçları yünle kapladım. Buradaki zinciri daha önce YouTube kanalımda yapmıştım. Onu taca dönüştürdüm. Bu da lilyum tacım. Bunun da yapım aşamaları kanalımda var. Bu çiçekli taçların benzerini daha önce yapmıştım. Bunları direkt metal e, taca yerleştirdim. Desenlerinin dokusunun parlaklığını fark ediyorsunuz. Yüzeyde yoğun bir tensel tabakası var çünkü. Evet, bu da tokayla kombinlediğim bir süs, keçe bebek süs. Bu tokası, o da süsü. Bunlar da keçe broşlarım. Altlarını tülle süsledim. Broş aparatı taktım. Yüzeyinde de keçe çiçekler var. Bunlar da keçe toplardan yaptığım sevimli tokalar. Arkasında lastik tokalar var. Zıt renkli ya da aynı renkli lastik tokalarla kombinleyince çok şık e, tokalara dönüştüler. Keçe iğneleme yöntemiyle yaptığım kalpleri de tokaya dönüştürdüm. Bunlar da kedili anahtarlıklarım. Yapım aşaması kanalımda var. Linklerini yorumlar bölümüne sabitleyeceğim. Keçe broşlardan artan kumaşı gül şeklinde değerlendirdim ve tokaya dönüştürdüm. Yapım aşamasını merak ettiğiniz ürün varsa lütfen yorumlarda numarasını yazın. Sizler için en kısa sürede linkini ya da yapım aşamalarını paylaşmayı isterim. Sevgiler, selamlar.